Başkan Beyoğlu'ndan 45 derecede mahalle ve ev ziyaretleri. Bağlar Belediye Başkanı Hüseyin Beyoğlu, eşi Dürdane Beyoğlu ile birlikte ilçenin Merkez Muradiye ve Şeyh Şamil mahallelerinde vatandaşlarla bir araya geldi. Yer yer 45 dereceyi bulan sıcak havaya rağmen sokak sokak gezip vatandaşların taleplerini dinleyen Başkan Beyoğlu, "Gece geç saatlere kadar vatandaşlarımızla beraber 15 Temmuz programındaydık. Bugün de vatandaşlarımızı evlerinde ziyaret ettik. Kıymetli hemşehrilerimizin gönlünü kazanıp dualarını almak tüm yorgunluğumuzu alıyor," diye konuştu. Bağlar Belediye Başkanı Hüseyin Beyoğlu, eşi Dürdane Beyoğlu ile birlikte 45 derece sıcak havada mahalle ve aile ziyaretlerinde bulundu. Muradiye ve Şeyh Şamil mahallelerinde sırasıyla esnaf, vatandaş ve aile ziyaretlerinde bulunarak taleplerini dinledi. İhtiyaç sahibi vatandaşlara destek olan Başkan Beyoğlu, samimiyet ve gayretle hareket ederek her koşulda halkın yanında yer almayı gaye edindiklerini söyledi. Hizmet için alanlardayız. Bir gün önce 15 Temmuz programı nedeniyle gece geç saatlere kadar alanlarda olduklarını belirten Başkan Beyoğlu, sıcak hava koşullarına rağmen vatandaşlarla bir araya gelmekten mutluluk duyduğunu söyledi. Beyoğlu, "Bizim için önemli olan halka hizmetkar olmaktır. Yaz kış demeden her koşulda sahadayız. Bir gün önce 15 Temmuz Demokrasi ve Milli Birlik Günü için halkımızla beraber gece saatlerine kadar alanlarda yer aldık. Halka hizmet yolunda durmak yok diyerek bugün de mahalle ve aile ziyaretlerinde bulunarak vatandaşlarımızın derdiyle dertlendik. Milletimizin şeklinde yüce gönüllü oluşu ve teveccühü yorgunluğa yer bırakmıyor," diye konuştu.